Savaşların devam ettiği bir dünyada, bir dünya düzeninde insan haklarının ihlal edilmemesi mümkün değil denle. Öncelikle bölgemize ve dünyaya bir an önce barış gelmesi gerekmektedir. Ne yazık ki yaşam hakkını korumayı daha başaramıyoruz. Yaşam hakkından daha diğer haklara geçemedik. Onları konuşamıyoruz. Mülteciler Ege Denizi'nde büyük bir trajedi yaşıyorlar. Kadınlar, çocuklar. Bütün dünya yıllarca buna seyirci. Ne yazık ki insanlığın kalbi kurumuş. Bu insanlığın yeniden hayat vermek başta biz hukukçular olmak üzere hepimizin görevi. Kadınlar ülkemizin utancı haline gelmiş bir durumda. Kadının yaşam hakkını koruyamıyoruz. Kadına yapılan şiddeti önleyemiyoruz. Bununla ilgili başta ülkemizde derhal seferberlik ilan edilmesi lazım. Artık bu konuda sinir uçlarımızın çok daha çok daha etkili olması lazım. Çok daha hassas olması lazım. Hepimizin bu konuya köpürmesi lazım. İşçilerin bırakın çalışma hakkını, yine işçilerin hayatını koruyamıyoruz. Madenlerde, tersanelerde, inşaatlarda binlerce ölümden bahsediyoruz. İşçilerimiz için, çalışanlarımız için daha yaşanır, daha iş güvenliğini içeren çalışma düzeni oluşturmamız gerekiyor. Çocuklar, çocuklarımızı koruyamıyoruz. Alada ne yazık ki devletin kasıtlı tutumu nedeniyle cemaatlere, tarikatlara teslim edilen, tarikatlara mahkum edilen çocukların Aladağ Kız Yurdu'nda yandığına tanıklık ediyoruz. Antalya'da bir yurtta aşçı tarafından öldürüldüğüne tanıklık ediyoruz. Konya'da patlama sonucu binanın yıkıp öldüğüne tanıklık ediyoruz. Bu utanca derhal son vermemiz.